Alo?
Alo anneciğim. Kader ben kızım.
Evet, tanıdım.
Anne, dün gece bizim okulun balosunda yangın çıkmış. Ama ben oraya gitmedim bile. Merak etmişsindir diye aradım. İyiyim yani.
Öyle mi? Hay Allah, çok üzüldüm Elifçim.
Elif mi? Anne Kader ben. Kızın.
Anladım canım. Çok geçmiş olsun. Elifçim ben seni yarın arayayım mı?
Lan yine mi telefonun başındasın be?
Yanında öbür kızın var değil mi? Ondan böyle yapıyorsun. Beni bilmesin diye. Anne! Ya anne niye benimle başkası gibi konuşuyorsun?
Ben de öpüyorum canım. İyi geceler. Üniversiteden Elif diye bir arkadaşım vardı. Dün akşam evlerinde bir yangın çıkmış. Onu anlattı.
Geçmiş olsun.
Kader. Ya anne dediğin ağlatmaz. İnsanı avutur be.
Ne yapayım Songül? Kötü mötü ama annem işte.
Prenses, annen izinsiz evden çıkıp kaybolduğunu anlattı.
Sedat şu konuyu açıp kızı yeniden üzmesene.
Banu sen bir dursana. Tatlım benim. Sen niye annenden izin almadan dışarı çıktın?
Çıktım işte. Sonra yolumu kaybettim.
Sanki ben yalan söylüyorum. Gördün mü neymiş?
Sonra Kemal abi beni eve getirdi.
Kemal abi seni eve getirdi. Kemal abi kim kızım?
Teyzemin yurdundaki kızlardan birinin babası.
Banu sen bana her şeyi anlattığından emin misin? Bu adam Derin'i nereden tanıyor?
İşe ihtiyacı varmış. Teyzem de belki biz yardımcı oluruz diye buraya göndermiş. Oradan tanıyor.
Çağır adamı, ben de teşekkür edeyim. İşe ihtiyacı var demiştin değil mi?
Evet.
Kızıma yaptığı iyiliğin altında kalmayalım biz de. Gel kızım.